C H P'den Selimiye'de Marina Projesine sert tepki, Selimiye satılık değildir. Cumhuriyet Halk Partisi, C H P, Marmaris İlçe Örgütü, Selimiye'de yapılması planlanan marina projesine karşı Selimiyelilerle birlikte, Selimiye'de Marinaya Hayır başlığıyla basın açıklaması düzenledi. Selimiye'de gerçekleştirilen açıklamada C H P Marmaris İlçe Başkanı Pelin Özbozdağ ile eski Muğla Milletvekili Süleyman Girgin, marina projesinin bölgenin doğal yapısına, ekosistemine ve yerel halkın yaşam alanlarına zarar vereceğini vurgulayarak projeye sert tepki gösterdi.
Değerli Selimiyeliler, doğa ve deniz aşıkları, basının kıymetli temsilcileri, sevgili yol arkadaşlarım. Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Örgütü olarak bugün burada Selimiye Koyu'nun geleceğini tehdit eden doğayı, hassas ekosistemi ve bölge halkının geçim kaynaklarını hiçe sayan devasa bir projeye karşı net tavrımızı ortaya koymak üzere bir aradayız. Bir işletme tarafından yüz kırk beş tekne kapasiteli tekne bağlama iskelesi Marina ve Çekek Yeri projesine Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş tarihinde verilen ÇED olumlu kararına hayır diyoruz. Bu karar yerel halkın, esnafın, balıkçıların, turizmcilerin ve sivil toplum örgütlerinin yoğun itirazlarına rağmen bilim insanların ve ekoloji uzmanlarının raporlarına rağmen tamamen göz, gör, görmezden gelinmiş, kamu yararı yerine sermaye ve rant önceleyen bir sürecin ürünüdür. Bu proje ile birlikte su sirkülasyonunun bozulması, yakıt, sintine, boya, zararlı kimyasal atık kirliliği, Selimiye Koyu'nun eşsiz denizi ve doğasını hızla yok edecektir. Selimiye'nin ve Marmaris'in en önemli turizm değerlerinden biri olan bu eşsiz koy yok edildiğinde ise küçük ölçekli balıkçılık bitecek, doğa turizmi çökecek, huzur ve temiz deniz arayan yerli ve yabancı turistler başka bölgelere yönelecektir. Bölge ekonomisi ağır darbe alacaktır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Örgütü olarak açıkça söylüyoruz. Selimiye'de marina istemiyoruz. Selimiye'de marina istemiyoruz. Selimiye'de marina istemiyoruz. Selimiye'de marina
İstemiyoruz. Selimiye'de marina istemiyoruz. Selimiye'de marina istemiyoruz.
Şimdi dün Kille Koyu, bugün Selimiye Koyu. Korunmamız gereken bu yerlerin tamamı şu anda Muçev denen bir çete tarafından, adını özellikle söylüyorum, Muçev denen bir çete tarafından bir bir yağmalanıyor, talan ediliyor. Değerli dostlar, Muçev adını da değiştirmiş şimdi. Demiş ki Kıyı Yönetimi ve Çevre Koruma Anonim Şirketi. O zaman sormak lazım. Böyle mi koruyorsunuz kıyıları? Böyle mi koruyorsunuz çevreyi? Bu koy bu haliyle bile zaten yoğun bir baskı altında. Burası yeni bir marinayı kaldırmaz.
Kaldırmaz. Aynen.
Asla ve kata kaldırmaz. Biraz önce vatandaşımızın dediği gibi buraya marinadan önce koruma imar planı yapın, imar planı getirin. Ha, biz yerel yönetimleri dinlemeyeceğiz. Halkı da dinlemeyeceğiz diyorsanız eğer, o zaman Selimiye Koyun'dan şunu söylemek isteriz. Şu kulağınıza küpe olsun. Siz iktidar olarak Muğla'yı ve koylarımızı talan etmeye yeminliyseniz Muğlalılar da sizi burada boğmaya ve korumaya yeminli. Hodri meydan, hodri meydan.